Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı personel alımları hakkındaki beşinci adliyenin sonuçları duyurulmuş oldu. Bu duyuruyu size açıklamış olacağım. En düşük puanları size aktarmış olacağım arkadaşlar. Diğer bütün adliyelerde bakın, diğer bütün kalan adliyeler, ilanlar, İ K M, mübaşir, zabıt katibi, icra katibi artık hangisi kalmışsa Perşembe veya Cuma günü büyük ihtimalle hemen hemen bütün adliyeler açıklamış olacak. Bakın ben bunu her videomda söylüyorum. Her videomda söylememe rağmen yorum kısmında yazıyorsunuz. Hocam falanca yerin İ K M sonucu ne zaman açıklanacak? E söylüyorum ya, Perşembe veya Cuma günü açıklanacak. Ya bu videoyu dinlemeden hemen yoruma atlıyorsunuz sevgili dostum veya başka bir sorun var, bilmiyorum. Her neyse bakın tekrar söylüyorum. Perşembe veya Cuma günü hemen hemen her adliye açıklayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hemen hemen her adliye bu yönde açıklamasını yapmış oldu sevgili dostlarım, tamam mı? Evet, Şebinkarahisar'ın en düşük puanlarını isterseniz bakalım. Yine duyurular geldiği takdirde bu kanaldan size yayınlamış olacağım, merak etmeyin. Lütfen kanala abone olarak haberdar kalın arkadaşlar. Evet, isterseniz en düşük puanlara şöyle bir göz atmış olalım sevgili dostlarım. En düşük puanlar arkadaşlar zabıt katipliği için yetmiş virgül sıfır dokuz, yani yetmişle kapattığını söyleyebilirim. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Şoförlüğe baktığımız arkadaşlar en düşük puan da seksen virgül yirmi sekiz olarak kapattığını söyleyebilirim. E, şoförlüğe bir kişi alınıyordu. üç katı çağrılacaktı. Yani üç kişi çağrılmış oldu. En düşük puan seksen virgül yirmi sekiz olarak belirlenmiş oldu sevgili dostlarım. Yine buraya başvuranlar T C kimlik numarası ve adını yazarak e, sorgulatabilecekler. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yine duyurular geldikçe kanalımıza yer vermeye çalışmış olacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden ve süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.